Her şey 24 sene önce başladı. 24 sene önce annem beni doğurduğunda alın olarak doğdum. Alın olarak doğdum. Alın olarak büyüdüm. Yani her şey doğumumla beraber başladı. Dediler ki bu nasıl çocuk? Bu nasıl bebek? Dediler. Yani alın doğurdunuz dediler. Yani cinsiyet belli değil. Organ çıkmamış daha piyasaya. Nerede bunun organı? Alın doğdu. Ondan sonra günler geçti, büyüdük. Sosyal hayata karışmaya çalıştık. Karışabildik mi? Karışamadık. Çünkü alınız. Arkadaşlar bir alın olarak yaşamak, bir alın olarak büyümek, bir alın olarak tuvaletini yapmak ne kadar zor biliyor musunuz? Annem bana, herkesin annesi ya şu işe burnunu sokma derken benim annem şu işe de alnını sokma diyordu. Alın olarak doğup büyümek bu kadar koyuyor ki. <laughs> Yaşım 20 civarıydı. Doktora gittik. Plastik cerrahi. Plastik cerrahiye gittik. Dedik ki
Doktor bey, bu çocuk alnıyla doğdu. Ben bunu ilk başta alın olarak doğurdum. Ondan sonra böyle bir şey, bir değişik bir şey oldu mu dediler. Dedim. Diyorlar.
evet doktor bey, ben alın olarak doğdum dedim. Sonra annem dedi ki
Doktor bey, bunu ne yapacağız?
dedi. Ben dedim ki doktor dedi ki <laughs> dur şunu değiştirelim. Bu Instagram yazıyor yukarıda ya. Dur bir dakika, olmadı bu. Alnınızı acilen bırakmalısın. Doktor alnınızı acilen bırakmalısınız dedi. Doktor bey nasıl yapacağım? Alnımı nasıl bırakacağım dedim. Diyemedim.
Sonra dediler ki arkadaşlar hani bu alın bırakma hattı şöyle olur.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Merhabalar, alo, alın bırakma hattı 118 80. Hoş geldiniz.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanı çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitaya ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokma! Ver oğlum müziği. Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayılana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzalliye başladın bre. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Saramzalı, 2015, Yükselen Sesler Records.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.